Arkadaşlar şekil incelendiğinde şekilde toplamda bir, hatta son satırı sayarsak direkt bulabiliriz. Son satırda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kare var. Eş dörtgen var. O halde burada şunu söyleyebilirim. Bakın birinci sırayı siyaha boyadım. O halde birinci sıradan bir tane. Üçüncü sıradan üç tane. Beşinci sıradan beş tane. Burada tek sayılar yer aldığı için en son dokuzuncu sıradan dokuz tane siyah kare elde edeceğim. Bunlar benim siyah karelerimin neyidir? Toplam sayısıdır. Peki beyaz kareler kaç tane? Bakın burada iki tane yazıyorum şimdi. Artı. Peki burada kaç tane? Burada dört tane. Yani çift sayı kadar. O zaman buradan da iki, dört, altı nereye kadar devam edecektir? ona kadar devam edecektir. Şimdi beyaz dörtgenlerin sayısı siyah dörtgenlerin sayısından kaç fazla olur diye sorulmakta. Dikkat ederseniz arkadaşlar buradan ne elde ediyorum? bir elde ediyorum. Burada iki tane beyaz varken bir tane siyah var. O zaman burada fark birdir. Aynı şekilde burada da fark bir olmalı. Burada da fark bir olmalı. Ve en sonda da fark ne olmalı? bir olmalı. Peki burada kaç tane terim vardır? Bence yazılması çok zor değil. Şuraya yedi yazdığınızda tüm terimleri bulmuş oluyorsunuz zaten. Burası da sekiz oluyor. Yani bu arada nokta nokta kısmında bir tane daha bir varmış. Bunların toplamı buradan beş geleceği için doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle en az kaç gün önce yine şanslı bir gün olduğunu bulabilmek için şunu düşünmenizi istiyorum. Burada bakın ne var? beş bin bir var. Yani şuradaki ifade ne olmalı? sıfır beş olmalı. O halde yazalım. Buradaki ifade sıfır beş olduğunda bunu ters çevirdiğinizde burası ne yapar? beş bin bir yapar. Yani burası elli olur. Şu ikisi birbiriyle bağlantılı. sıfır beşi takla attırdım. Yani yer değiştirdim. Burası ne oldu? elli oldu. O halde şanslı gün olması için burada sonda sıfır bir yazıyorsa burada ne olmalı? on olmalı. Tamam. O zaman bu tarih ile bu tarih arasında kaç gün var bulmaya çalışalım. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu takvimde bir ayın on sekiz gün olduğunu biliyorum. O halde burası on sekiz olduğunda bakın burası on sekiz olduğunda tarih bu şekildedir. Ve bu ikisi arasında kaç gün vardır? Bu ikisi arasında sekiz gün vardır. Şimdi bir ay on sekiz gün olduğu için bundan bir gün sonra tarih ne olacaktır? Burası sıfır bir olacaktır. Çünkü tam bir ay geçmiştir. Burası sıfır altı olacaktır ve burası da beş bin bir olacaktır. O halde benim şu anda bulunduğum tarihle şanslı gün arasında en az dokuz gün vardır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar dört mavinin yedi sarının tamamını aldığımda on bir tane çek, çekme işlemi yaparım. Yani on bir tane balon aldıktan sonra bir tane daha aldığımızda bu balon kesinlikle mor olacaktır. Buradan toplam sayı on iki geldiğinden doğru yanıt B seçeneğidir.
Arkadaşlar K harfini oluşturmak için dört tane çubuk. A harfini oluşturmak için beş tane çubuk. L harfi için üç, E harfi için bir, iki, üç, dört, beş tane. Ve arkadaşlar M harfi için de bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çubuk kullanıyorum. Eğer elimizde on iki tane kibrit çöpü varsa bu durumda arkadaşlar şunu yapabilirim. A harfini kullanırım. L harfini kullanırım. Ve arkadaşlar toplam sekiz yaptı. Bir de K harfini kullanırım. Bu durumda arkadaşlar üç harfi kullandığımızda A harfi için beş çubuk, L harfi için üç çubuk, K harfi için dört çubuk. Yani toplamda on iki tane çubuk oluşturmuş olacağım. Ve arkadaşlar buradaki üç harf kendi arasında üç faktöriyel şekilde sıralanacağı için altı farklı kelime oluşturmuş olacağım. Devam ediyorum. Peki başka ne yapabilirim? Burada E harfini kullanırım. E harfi için görmüş olduğunuz gibi beş tane çubuk lazım. Daha sonra arkadaşlar L harfini ve K harfini kullandığımda L harfi için üç tane ve K harfi için dört tane çubuk gerekmekte. Ve bu durumda buradaki harfler de kendi arasında üç faktöriyel şekilde sıralanacağından buradan da altı farklı kelime elde ederim. Peki farklı ne yapabilirim? Burada K harfini ve M harfini kullandığımda K harfi için dört, M harfi için sekiz tane çubuk gerekmekte. Toplam çubuk sayısı on iki olmakta. Ve buradaki arkadaşlar ne olacaktır? iki tane harfi iki faktöriyel şekilde sıraladığımızda buradan da iki elde edilecektir. Toplamda on dört elde ettiğim için doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar bu ifadenin açılımını yazalım. Bu ifade ne yazıyormuşuz? X'i yazıyormuşuz. Buraya x eksi biri, yanına x eksi ikiyi, bu ifadenin yanına x eksi üçü yazacağım. Bu durumda dört tane oldu. Toplamda beş tane olması için buraya ne yazmalıyım? X eksi dört yazmalıyım. Peki bu ifadenin altında ne var bakın? üç yazıyor. O zaman burada bir tane x var. Burada bir tane x eksi bir var. Ve burada bir tane x eksi iki var. Bu durumda değerli arkadaşlar şu ifadeler birbirini götürdüğünde buradan geriye sadece x eksi üç ile x eksi dördün çarpımı. Yani x kare eksi yedi x artı on iki ifadesi kaldı. Bakın ben bu kısmı ne yapmış oldum? Hesaplamış oldum. Şimdi geliyorum diğer kısmı hesaplamaya. Bu kısmı hesaplamak için şu ifadeyi tekrardan yazıyorum. Burada x olmalı, burada x eksi bir olmalı, burada x eksi iki, burada x eksi üç ve burada da arkadaşlar x eksi dört bulunmalı. Alt taraftaki ifadenin indisinde dört yer aldığından bu ifadeyi dört defa açmalıyım. Yani nereye kadar açacağım? X eksi üçe kadar açmaya çalışacağım. Ve bu durumda şunlar gittiğinde buradan da geriye arkadaşlar x eksi dört kalacak.
Benden ne istemekte? Bu ifadeden bu ifadeyi çıkarmam istenmekte. Buradaki çıkarma işlemi yapıldığında x kare eksi sekiz x, bak dikkat et şimdi, on ikiden eksi dördü çıkartıyorsan burası artı on altı olur ki bu ifade de burada x eksi dördün parantez karesidir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar şimdi birinci kişi bu sınıftaki geriye kalan on dokuz kişiyle tokalaşmalı. İkinci kişi birinci kişiyle tokalaştığı için geriye kalan on sekiz kişiyle tokalaşmalı ve bu düzen bu şekilde devam etmeli. Birinci kişi on dokuz kişiyle, ikinci kişi on sekiz kişiyle ve bu şekilde devam ettiğimizde en son kişi bir kişiyle tokalaşacaktır. Ve bunların toplamı on dokuz çarpı yirmi bölü ikiden ne gelecektir? yüz doksan gelecektir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar şimdi e, buradaki kedi üç metre yükselip bir metre aşağı indiği için iki hamlede iki metre ilerleyebiliyor. O zaman şöyle yazalım. Ben burada ne yapacağım? İkileri toplayacağım değil mi? iki hamle yaptığında iki metre ilerleyebiliyor. Yalnız bu soru tuzak sorudur. O yüzden hemen kırk beşe eşitlemeyin bu ifadeyi. kırk beşten biraz daha küçük bir çift sayıya eşitlemeye çalışalım. Örneğin neye eşitleyelim burada? Eğer ki bu ikileri bu şekilde devam ettirirse bu arkadaşımız ve toplamda burada eğer ki bu ikilerden yirmi tane olduğunu söylersem, yirmi tane olduğunu söylersem bu ifade kırk yapar. Yani yirmi hamle sonucunda kırk metrede. Şimdi kırk metrede olduğu durumu bir hayal edelim. Şurası bizim kuyumuz şu şekilde. kırk metre şurada bir yerde olsun. Toplamda kırk beş metre olduğu için bu kedi şu anda ne yapacaktır? Buradan üç metre ilerleyecektir. Tabii bu kadar yukarı çıkmayacaktır. Biraz daha şurada bir yerde kalacaktır. Ondan sonra bir metre geri gelecektir. Yani iki metre daha ilerlediğinde ne olacak? Bir hamlede burada yapmış oldu ve bu durumda arkadaşlar toplamda kırk iki metre yükseldi. Şimdi son durumda ne olması lazım? üç metre yükselmesi lazım. üç metre yükseldiğinde buna üç eklersem kedi bu durumda bu kuyudan çıkmış olacaktır. Ve bu durumda arkadaşlar ne söyleyeceğim? Buradan bir hamle daha, toplamda yirmi iki hamle. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar birinci adımda üç tane. İkinci adımda toplamda dokuz taneymiş. Yani üç birinci adımdan artı altı tane. Üçüncü adımda ne var bakın? Birinci adımdan üç tane, ikinci adımdan altı tane. Yukarıdakinin aynısını yazdım. Toplamın on sekiz olması için burası ne olmalı? dokuz olmalı. Bu durumda dördüncü hamleyi yazabilirim artık. Çünkü buradaki örüntüyü görebildim. üç, altı, dokuzu yazacağım. Peki buraya ne yazmalıyım? Bakın üçün bir katı, üçün iki katı, üçün üç katı, üçün dört katı.
Peki bu dördüncü adımsa beşinci adımda üç artı altı artı dokuz artı on iki. Bak üçün dört katı dördüncü adımdı. O zaman beşinci adımda burada on beş olmalıdır. Bizden bunların ne isteniyor? Toplamı isteniyor. Toplarsam on sekiz, on sekiz daha otuz altı, dokuz daha ne yapacaktır? kırk beş yapacaktır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar torbada kırmızı ve sarı renkli toplamda kırk dört tane bilye var. Kırmızı, sarı toplamda kırk dört tane olacak. Ve kırmızı bilyelerin sayısı sarı bilyelerin sayısından dört az. Yani sarı bilyelerin sayısı kırmızı bilyelerin sayısından dört fazla. O zaman ben buraya yirmi dört yazarsam buraya ne yazabilirim? yirmi yazabilirim. Şimdi arkadaşlar ben torbadan rastgele bir miktar bilye alıyorum. Ve torbada kalan kırmızı bilyelerin sayısı sarı bilyelerin sayısından altı fazla oluyor. Buna göre en az kaç tane sarı bilye almış olabilirim diye sorulmakta. Bu durumda arkadaşlar kırmızı bilyelere hiç dokunmadığımızı varsayalım. Ve burada yirmi tane kırmızı bilye kalmış olsun. Kırmızı bilye sayısının sarı bilye sayısından altı fazla olması için burası on dört olmalı. Yani ben sarı bilyelerden en az on tane almış olmalıyım. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar torbada kırk beş tane bilyemiz var. Her seferinde altı bilye koyup x tane bilye alıyorum. Yani her seferinde bu kutuya altı eksi x tane bilye ekliyorum. Öyle görünüyor. Eğer x burada altıdan büyükse bu durumda bilye alıyorum olur. Çünkü burası ne olur? Negatif olur. Acaba bu işlemi kaç defa yaparsam bunun sonucu sıfır olur. Aslına bakarsanız sorunun mantığı bu. Ve ben bu işlemi en fazla on beş defa gerçekleştirebildiğimi bildiğimden bu ifadenin sonucu sıfır olacaksa ve buradan da arkadaşlar kırk beş ifadesinin sonucu eksi on beş çarpı altı eksi x gelecekse iki tarafta eksi on beşe bölündüğünde burası eksi üç olacak. Burası altı eksi x olacaktır ve x'in değeri dokuz gelecektir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada ne yazıyor? bir yazıyor. Burada üç yazıyor. İkinci satırda üç yazıyor. En son sayı üç, yani bir artı iki. Üçüncü satırda altı yazıyor. O zaman bu da bir artı iki artı üç şeklinde bulunabilir. Burası bir artı iki artı üç artı nedir? dörttür. Burası ise arkadaşlar bir artı iki artı üç artı dört artı beştir. Yani burada son sayının mantığını çözmüş oldum. Beşinci satırdaki son sayıyı bulmak için birden beşe kadar olan sayıları topluyorum. O zaman onuncu satırın son sayısını bulmak için buraya bir onuncu satır gösterimi yapalım. onuncu satırın son sayısını bulmak için birden ne yapmalıyım? ona kadar olan sayıları toplamalıyım. Bunların toplamı ne yapar? Bunların toplamı elli beş yapar. Demek ki arkadaşlar bu öncül doğru. Şimdi müsaadenizle onuncu satırın işlemini buradan kaldırmak istiyorum. Çünkü nereye geldim? yirmi birinci satırın ilk sayısını bulmaya geldim.
Şimdi ilk sayıyı bulurken ne kullanabilirim diye düşünmektense son sayıdan ilerlemeyi tercih edeceğim. Ama burada önce dikkatinizi şuna vermenizi istiyorum. Arkadaşlar birinci satırda bir tane, ikinci satırda iki tane, üçüncü satırda üç tane sayı olduğunu gördük. O halde yirmi birinci satırda yirmi bir tane sayı vardır. Şimdi yirmi birinci satırın acaba son sayısını az önce bulduğum gibi bulabilir miyim? Yani birden başlayarak nereye kadar toplayacağım? yirmi bire kadar toplayacağım. Bu ifadenin toplamı yirmi bir çarpı yirmi iki bölü ikidir. Şunlar gittiği zaman on bir kalır. on olsaydı iki yüz on olurdu. iki yüz ona yirmi bir eklersem bu ifadenin sonucu iki yüz otuz bir çıkar. Şimdi şunu hayal etmeni, hayal etmenizi istiyorum. yirmi birinci satırın ilk sayısı x olsun. Devam ediyorsunuz bu şekilde. Son sayısının da iki yüz otuz bir olduğunu, aynı zamanda burası yirmi birinci satır olduğu için burada yirmi bir tane ifade olması gerektiğini biliyorsunuz. O zaman burada yirmi bir tane ifade varsa son terimden ilk terimi çıkartıp bu ifadeye bir eklersem bu işin sonu yirmi bir olmalı. Bu durumda yirmi x ifadesi buradan ne gelecektir? iki yüz on bir gelecektir. Yani bu ifade nedir? Doğrudur. sekizinci satırdaki sayıların toplamı. Şimdi bana şunu söyleyin. sekizinci satırın son sayısını bulabilir misiniz? sekizinci satırın son sayısı birden başlayarak sekize kadar olan sayıların toplamıdır. Ve bu toplam sekiz çarpı dokuz bölü ikiden ne gelecektir? otuz altı gelecektir. Arkadaşlar sekizinci satırda sekiz tane sayı vardır. Peki bu sekiz tane sayıyı buraya yazalım mı? otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz ve yirmi sekiz. sekiz tane oldu mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz fazla olmuş. Şunu kaldırdım. Ne oldu? yirmi dokuz tane oldu, değil mi? Yani yirmi dokuzla başladı. İşte sekizinci satırımız burasıdır. Peki ben buradaki ifadelerin toplamını bulurken şunu kullanabilir miyim? Terim sayımın sekiz olduğunu zaten biliyorum. Ortanca terim tam buradaki terimdir ve bu ifade otuz iki buçuktur. Ben bunu otuz iki buçukla çarptığımda otuz olsaydı iki yüz kırk olurdu. iki buçukla sekizi çarptığım zaman ne elde ediyorum? E, on altı, yirmi elde ettim. O halde arkadaşlar buradan ne geldi? iki yüz altmış geldi. Yani iki yüz kırk yedi gelmediği için bu yanlış olacaktır. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar ard arda gelen her dört bölmenin toplamı kırk olacakmış. O zaman şunun, şunun, şunun ve şunun toplamı kırktır. Bu durumda on iki ile B artı C'yi topladığımda sonuç kırk gelecekse buradan B artı C'nin değerinin yirmi sekiz olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi B artı C'nin yirmi sekiz olduğunu bildiğime göre artık bu çarkı devam ettiriyorum. Bak şimdi bunun, bunun, bunun toplamı ne yapar? B artı C yirmi sekiz olduğu için otuz iki yapacaktır. E dört tanesinin toplamı kırk yapacaksa demek ki burası ne olmalı? sekiz olmalı. Peki şunları kaldırdığımda bana şunu söyleyebilir misin? Şuradan başlıyorum bu sefer. Siyahı takip et. Nereden başlayacağım? Bak bir, iki, üç, dört. Bu durumda arkadaşlar ben buradan da sekiz ile dördün toplamı on iki olduğundan A artı C ifadesinin değerinin yirmi sekiz olduğunu söyleyebilirim. Burada C'ler aynı olduğundan ve bunlar da aynı olduğundan A B'ye eşit olmalıdır. A artı C'nin zaten ne olduğunu biliyorum? yirmi sekiz olduğunu biliyorum. Bu ifadede B eksi C ifadesini bulabilir miyim? Şu anda bulamayacağım gibi duruyor. O zaman şöyle yapalım. Şuraları temizleyelim ve şuradan devam edelim. Nereden devam edeceğim? Buradan devam edeceğim. Bakın şu kısmın toplamı kırk yapmalı. altı var, sekiz var, on dört, on sekiz oldu. O halde buranın toplamının kırk olması için bu arkadaşım yirmi iki olmalıdır. Bu arkadaşımın değeri yirmi iki ise bu arkadaşımın değeri burada ne olacaktır arkadaşlar? altı olacaktır. C'nin değeri altı ise B'nin değeri yirmi ikidir. Yani ben B'den yirmi ikiden C'yi çıkartırsam sonuç on altı geldiğinden bu öncül de doğrudur. Doğru yanıt E seçeneğidir.